Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu Suriyeli çocuk Türkiye'de kalırsa büyüdüğü zaman sadece Atatürk'ün fotoğrafını değil sizin kafanızı da basacak ve siz kafanıza kurşun sıkmasına için ona yalvaracaksınız. Arkadaşlar bir tane Suriyeli çocuk Atatürk'ün resmini terliğiyle vuruyor arkadaşlar. Terliğiyle çiğniyor Atatürk'ün resminin. Arkadaşlar çocuk ne yaptığını bilmiyor herhalde. Atatürk'e resmine terliğiyle bastırıyor arkadaşlar. Bu Suriyeli çocuk Türkiye'de kalırsa büyüdüğü zaman sadece Atatürk'ün fotoğrafına değil sizin kafanıza da basacak ve siz kafanıza kurşun sıkmasına gerek duymayacaksınız arkadaşlar. Yalvaracaksınız. Arkadaşlar Suriyeli çocuk Atatürk'ün resmini terliğiyle bastırıyor, çiğniyor resmini arkadaşlar. Yaptığın çok yanlış bir şey. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.